Selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tuzlu kurabiye yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kıyır kıyır dağılabilen harikulade. Şekil olarak çok diğer kurabiyelere <laughs> benzemeyebilir ama o da benden kaynaklanıyor. Evet, malzemelerimiz 250 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta sarısını üzeri için, bir yumurtayı ve diğer yumurtanın akını içi için yarım fincan sirke, bir tatlı kaşığı kadar şeker, bir çay kaşığı tuz ve unumuza geçiyoruz. Unumuzun hemen ardından orada <laughs> unutmuş olduğum kabartma tozu var ya, onu eklememiz gerekiyordu. Ama birazdan hatırlarım herhalde. Bakalım ne yapacağım. Alt kısımda kaldığı için görmedim muhtemelen. Evet. Şöyle bir spatula ile karıştırınca elimiz çok batmamış oluyor. Daha avantajlı. Denerseniz siz de memnun kalırsınız bundan. <laughs> Evet, şimdi tam unu bitirmek üzereydim ki malzemeleri açıklama kısmından okuyup alabilirsiniz. Şimdi el ile yoğururken bir de fark ediyorum ki kabartma tozunu kullanmamışım. <laughs> Neyse, bunun çok da sorun olmayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten kurabiyelerimiz yeterince kabarmış. İlk başta gördüğünüz gibi. Bakın, çok az un alarak kabartma tozunu hala <laughs> görmemişim. <laughs> Ne yapıyorsam artık orada aklım beş karış havada olsa gerek. Acaba bulaşıklarımı bitirsem, çamaşırımı katlasam diye düşünüyorumdur mutlaka. <laughs> Evet, fark ettim çok şükür. Çok az unla bunu telafi edeceğiz inşallah. Evet, onu iyice yedirirsek sorun çıkmayacağını düşünüyorum. Şimdi küçük parçalar alıp istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz çubuk çubuk, isterseniz yuvarlak. Yani benim şekil problemim var biliyorsunuz. Çok böyle intizamlı yapamıyorum. Belki bir tahtanın üzerinde yapsam daha düzgün olabilirdi.
Evet, böyle çubuklar da yapabilirsiniz. Marketlerde satılan hazır kurabiyeler gibi oluyor çünkü. Evet, bir de sürpriz olsun diye adımı yazayım istedim. Adını yazası ya şekilleri düzgün yapaydın diyeceksiniz ama işte herkes de mükemmel olmayabiliyor. Üzerine yumurta sarısı, çörek otu, susam, isterseniz kullanmayabilirsiniz de sade de olabilir. Sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Evet, her fırının ayarı değiştiği için 180 derece 25 dakika yeterli olabiliyor. Afiyet olsun.